Alacağım da sıcak.
Evet Yurdagül Hanım, şimdi bu yaptığımız ne? İliç kesilmiş.
Fırça var mıydı? Fırça var mıydı? Ramazan Çabuk. Bu giden haftaki kestiğim ilicin yapılış şekli, tepsiye döşeniş şekli.
Dev ha, ha, bö-
Birkaç arkadaş soruyordu, merak ediyordu. Ben de şimdi onu aynen öyle yaparken hem uyguluyoruz hem yapıyoruz.
böreğini yapıyorsun, börek. Oraya ne döktün siniye?
Sineği yağladık, sineği ısıttık, kızdırdık.
Hmm.
Sınının kenarlarını hep yağladık. Ondan sonra şimdi yufkamızı, açılan yufkamızı döşüyor, hamurumuzu. Şöyle biraz çarpayım bir. Bunu böyle sineye döşüyoruz. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Bugün beş altı sini börek bağlayacağız, yarına hazırlık. Ve bu karışım yağla süt.
Hmm.
Bunu böyle sinimize azar azar
Peki sütüne yağı fazla yağlarsan ne olur?
döküyor.
Noksanı nasıl yani kararı?
Kararını atacaksın. Çok atarsan cıvık olur. Az atarsan kuru düşer. Bunun kararını kendin ayarlayacaksın. Tekrar ikinci katını koyuyorum. Kanadını diyecektim.
İkinci hamuru koyuyorsun.
Evet. İnce bir kalın mı? Halam çekmiyor. Halam çekmiyor. Sizi çekmiyor, halam çekmiyor. Niye çeksin? Onlar da çeksin.
Dur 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 ben kaçarım. Gel lan ekmek. Ekmek ne?
Bunlar daha önceden bakır sinirlerde yapılırdı. Köylerde kırk, elli, aha dayısıymış, aha düğün kayasıymış, kayfecisiymiş derken kırk elli
Hmm.
Akrabalara.
tane sini giderdi.
Şu durumda düğüne hazırlık yapıyorsun yani burada da.
Ve bu sini de gidince buna da töre verirlerdi. Siniyi götüren kişiye.
Hı, anladım.
Ve biz de hamurumuzu açıyoruz. Bahar yengesi açılmıyor dedi ve bahşişlerini aldı. Yani Bahar yengesi derken Bahar Çelik. Üstüne basayım. Her ne kadar arkada görünmese de.
El marifeti görüp.
He.
Şimdi e, iliş mi katacaksın? Nasıl oluyor? İki,
Şimdi şu kanadı da koyacağım.
he, iki
Ondan sonra ilici yağladım, sütledim burada.
hmm. Üç kanat koyduktan sonra mı iliş konuluyor?
Hı hı. Üstüne de isteyen iki kanat, isteyen üç kanat koyuyor. Şimdi yaparken de görürsün.
Hmm. Tamam.
Bunu da yine gayet ince açılırsa daha güzel oluyor. Ver Bahar, yeter herhalde. Arada Bahar diyorum ki Bahar'ın adı da gelsin de. Oğlanın anası da burada soru diyor.
Dur onu koy da. Evet.
Bir oğlum vardı, onda el kız aldı gitti.
Elden geldim öyle gideceğim.
Adet elden gelip ele gidiniyormuş.
Bunun peki sonra bir de kızartma şeklini videoya al- alırız tabi.
Aynen öyle.
Ya bugün kızarmıyor.
Yarın, e, yarın da bunun kızartma şeklini. Ha, onu ayarlaması
Ha, şimdi bu üç katı koyduk. Şimdi ben bunu yağladım, sütledim deminler.
yağ mı süt mü? İkisi ha, karışık hemen.
Kızım geri git. Karışık. Şimdi bunu her tarafını eşit şekilde böyle.
Hmm.
Şunu bir alın aramdan.
Alina. Alina, Sevda. Sevda.
Ortalığı batıracak.
Gurbet. Alina'yı alsana. Böreğin içine gidiyor.
Şu kızı alır mısın oradan?
Bahar yenge. Düğüne bunu mu giyeyim? Elbise göstereceğim. Bunu ben terziye vereceğim. Yırtmacı gelecek buraya.
Tütün içine üstümüz gör.
Allah'ım sen.
Bir kapat bakayım ya.
Ama ben videoya sadece sessiz alıyor diye biliyordum.
Son valayı da koy da. Harika görünüm var ama şu durumda hakikaten güzel görünüyor.
Hı, çok. Yok, çok şey olsun. Azıcık daha iyice.
Hmm.
Şeyim kaldı.
Şimdi böreğimiz bu şekilde bitmiş mi oluyor? Üzerine bir
Evet.
Bir kat daha pişireceğim.
bir kat daha atılırsa atılıyor değil mi?
Aynen öyle.
He. Üç, üç tane altına atmış olduk. Araları yağlayarak çıktık. Ve üçüncü attıktan sonra iliş dediğimiz böreğin ham maddesini koyduk. Ve onun üzerine üç tane hamur mu koymuş olduk?
Bir tane bana bıçak versene ya da kaşık.
İki, iki tane de hamur koymuş olduk yani.
Aynen öyle. Şimdi hamurumuz bittikten sonra e, biz böyle kenarını kesiyoruz.
Üzerine. Kesmeye.
Fazlasını alıyoruz.
Evet, onu bir göster.
Ama dış,
Videomuzu da kapatalım.
dıştan kesilirse hamur içe kaçmaz.
Ve bizi izlemeye devam edin. Hmm, evet. Bıçağın kenarıyla da kesmiş oldum.
Bunu böyle fazlasını aldık.
Evet. Bir kaldırır mısın? Börek sinisi nasıl görünüyor?
Böreğimiz böyle.
Evet, o, o da kızartılıyor o vaziyette. Tamam, teşekkürler.
Yarın da kızartacağız.